Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numarada şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimizde şöyle bir beyaz bir renk seçtim arkadaşlar. 200 gram 250 metre uzunluğundaki iplerimizden ilmeklerimi atmadım. Dilerseniz ilmeğimizi beraber atalım. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. 22 tane ilmek atacağım arkadaşlar. 4 4 atalım. 22 tane ilmeğimizi modelimiz oldukça kolay, güzel, iki sıradan oluşan bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla öreceği güzel bir model. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 olmuş. Bir tane daha atalım. 22 tane ilmeğimiz oldu. Bir kere de bağlayalım sağlam olsun diye arkadaşlar. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi düz ördüm. Lastik olarak bir düz bir ters öreceğim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir düz bir ters olarak başlıyorum. Evet, lastiğimizi birkaç sıra öreceğim. Bir ters bir düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzündeyim örgümün. İlmekleri gördüğümüz gibi örelim. Tersimizi ters, düzümüzü düz örerek lastiğimizi birkaç sıra yapalım.
Evet, bu şekilde tersimizi ters, düzümüzü düz örerek birkaç sıra lastiğimizi tamamlayalım arkadaşlar. Birkaç sıra lastiğimi ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada bir düz, bir ters, bir düz, 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir kere ördüm. Bir arttırma yaptım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Tekrar ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine burada 3 tane ilmeğim var. O 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmeğimi tekrar bir kere ördüm, bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğimi 3 ilmeğimi birlikte ördüm, bir doladım. Baştaki ilmeğimi de düz örerek tekrar 3 ilmeğimiz oldu arkadaşlar. İlmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki 3 tane ilmeğimi bir ördüm, bir doladım. Tekrar bir ilmek daha baştaki ilmeği de örerek ilmeklerimi 3 ilmeğimi tekrar 3 ilmek olarak çıkardım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, bir ilmeğim ters, ikinci ilmeğimi de ters ördüm. Buradaki üçüncü ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Buradaki düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda, 1 2 ilmeğimi ters ördüm. Buradaki üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçlü ilmeklerimizin iki tanesini ters olarak ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. İpim arka tarafta, ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğim ters, üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzü de bu şekilde arkadaşlar.
Örgümü çeviriyorum. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu ama ilk sıra olduğundan belli değil arkadaşlar. Bir iki sıra örelim. Modelimiz ortaya çıksın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. Baştaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada yine 3 tane ilmeğimle yine aynı şekilde yapacağız. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Düz ördüm, bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek oluyor. İlmeğimi ters ördüm. Yine burada 3 tane ilmeğimle birlikte topladım, bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm ve ilmekleri bırakıyorum. Aradaki ilmeğim ters ters olarak örüyorum. 3 ilmeğimi topladım, bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmekleri bırakıyorum. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Üçlü ilmeğimi tekrar bir topladım, düz olarak ördüm, bir doladım. Baştaki ilmeğimi düz olarak ördüm ve ilmekleri bırakıyorum. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmeğimi bir ördüm, bir dolama yaptım. Baştaki ilmeğimi düz ördüm ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. Tekrar ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. 1, 2, 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 3. ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. 3. ilmeği örmeden alıyorum. 4. ilmeğimi düz düz olarak örüyorum. 2 ilmeğim ters ters örüyorum. Aradaki 3. ilmeği örmeden alıyorum. Aradaki ilmeğim düz. Ön yüzden ters ördüğümüz ilmeğimiz düz yüzde, ters yüzünde düz olarak örüyoruz. 3. ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğim ters. 3. ilmeği örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İki modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Bir model daha kuralım. Modelimiz ilerledikçe daha belirgin hal alıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir doladım. Baştaki ilmeğimi örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi ters ördüm.
3 ilmeğimi birlikte ördüm, bir doladım. Bir düz olarak ördüm baştaki ilmeği ve ilmekleri bırakıyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğimi toplayarak düz ördüm. Bir doladım. En baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. İlmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Baştaki ilmeği düz olarak ördüm. İlmeğim ters, ters ördüm. İlmekleri bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda 1, 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3. ilmeği örmeden alıyorum. İlmeğim düz, düz olarak örüyorum. 2 ilmeğim ters, 3. ilmeğimi örmeden alıyorum. 4. ilmeğim düz. 2 ilmeğim ters, 3. ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. 4. ilmeğim düz. 2 ilmeğim ters, 3. ilmeğimi örmeden aldım. 4. ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz ilerledikçe daha belirgin, daha güzel bir hal alıyor. Çok kolay, çok da basit bir model. İki sıradan oluşuyor. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, sarımla yaptım arkadaşlar. Çok tatlı oldu, çok da güzel oldu modelimiz. Çok da kolay, iki sıradan oluşuyor. Bunu da sizinle yaptığımız örgümüz. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Ters yüzümüzde bu şekil. Ön yüzümüzde bu şekil arkadaşlar. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Yakadan başlama bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, diz battaniyesinde, etol şallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay, yapılışı oldukça kolay, çabuk ilerleyen güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak arkadaşlar ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.